Şimdi bugün altımda MT-09 var. 07'nin abisi bu. MT-09 07'ye çok benzete de bayağı farklı bir motor gerçekten. En başında MT-07'den çok daha alçak oturma yeri var. Yani ayağınızın topuk, mesela benim boyum 1.80. Oturduğunuz zaman, ben en azından oturduğum zaman topuklarım çok rahat yere değiyor. İşte parmak ucu falan diye bir durumu yok. Ve bayağı hani dizlerim neredeyse kırık vaziyette de, yani düz uzatmama pek gerek kalmıyor. Yalnız bunun selesi bayağı büyük. İlginç bir şekilde bayağı bayağı büyük yani. Hiç naked bir motor havası vermedi bana nedense. Bayağı böyle rahat bir chopper'da ya da bir cruiser'da falan oturuyormuş havası verdi. Arkaya doğru genişliyor, öne doğru biraz daralıyor sele. Bakayım öyle mi? Aynen öyle. Ama bunun biraz bir dezavantajı olabiliyor. Öne doğru kayıyorum. Yani her böyle gazı bıraktığımda ya da böyle bir yere tırmanmaya falan çalıştığımda, bir manevra yaptığımda öne doğru kayıyorum. Çünkü arkası böyle yukarıda, ön aşağı doğru geliyor. Depoya doğru şey yapıyor. Alçalıyor diyebilirim. O alçaldığı yerde yere gerçekten çok yakın. Yani 1.60 boyla bile büyük ihtimal kullanabilirsiniz bunu. Onun garantisi var. Şimdi aleti şöyle bir bakmam gerekirse gidon maşallah. Gidon maşallah. Yani birinin kaşına gözüne girebilir. Dikkat edin o yüzden. Bir metreden fazla bir gidon mu bu? Anlamadım yani. Bayağı geniş. Bayağı. Sıkıntı yaratacaktır. En azından bana sıkıntı yaratacak derecede. Çünkü alışkın değilim bu kadar geniş gidonlara. Böyle kartal gibi duruyorum motorun üstünde. Bir enduro duruş sergiliyorum nedense. Herhalde düşünmüşlerdir yani. Mühendisler bunu da bir şeye göre yapmışlardır. İlginç. Göreceğiz neye göre yapmışlar. Şimdi aynalar gayet güzel. Beğendim. Dışarıda bayağı kocaman. Beğenmediğim 2-3 tane şeyi var. Birincisi anahtarın bulunduğu konum. Görüyor musunuz anahtarın nerede olduğunu? Ben oradan nasıl takayım, o anahtarı nasıl çıkarayım ya? Biraz mühendis düşünmüş diyoruz da bazı şeyleri de düşünememiş yani. Ve gösterge pek hoşuma gitmedi nedense. Çok küçük. Her şey minicik. Yani motora yeni başladıysanız, bu motoru yeni sahibiyseniz arıyorsunuz hangisi kilometre, vites, bu vites mi, benzin nerede yazıyor, hangi moddayım, kaç kilometre yaptım ya da ne bileyim sıcaklığı ne motorun falan arattırıyor adamı. O bakıma pek hoşuma gitmedi. Bu benim kendi düşüncem tamamen. Siz küçük gösterge seviyorsunuz, önünüz açık olsun istiyorsunuzdur. O size kalmış bir şey. Benim kendi tadım, zevkim bunu kaldırmıyor. Ondan sonra modları var alet. 3 tane modu var. Standart var, STD yazıyor. Bir tane A modu var, bir tane B modu var. Ben şu anda B modunda kullanıyorum hayvanı. B modu düşük mod. Bayağı bayağı da düşük yani. Cidden kısıtlıyor. Standart modu var. Bak B modunda açıyorum.
Bu. Bu kadar. Fıs. Işıklar yok mu burada? Yok. Şimdi mod değiştirelim giderken. Standart mod. Bayağı iyi. Yani orada böyle bir 0.9'luk vuruyor böyle. Diyor ki 0.9 hadi bakalım. Bir de A modu var. Hadi geçmiş olsun. Bu Allah'ına kurban modu. Kafa sallıyor. İlginç. Vallahi kafa sallıyor ya. Korkutuyor. Yalnız bir saniye ya, standartta sanki biraz daha güç vardı. Bakayım. Bir daha A'yı alalım. Yok. <laughs> A bayağı acayip bir şey. Evet, A modunda kullanıyoruz bunu. Bir deniyoruz en azından. Tabii ki benzin de ona göre gider. Onda uyarısını yapalım yani. Ona göre gider. Onun dışında ne konuşabilirim bu makineyle ilgili? Aslında rahat bir makine. Yani çok rahat yolculuk yapabileceğiniz bir makine. Makine 3 silindir. 1 değil, 2 değil, 3 silindir. 3 silindir olması da çok güzel bir şey hissettirdi bana. Ne hissettirdi? 4 silindirin o çığlığı ve ince bir titreşimi yok. Onun yerine daha çok böyle 2 silindirin böyle tok bir titreşimi olur. Tıkı tıkı tıkı. Onunla 4 silindir arasında çok güzel bir yer yakalamış. Ve böyle hafiften bir masaj edasıyla titriyor motor. O da benim hoşuma gitti. Bayağı hoşuma gitti. Şuradan kaçalım. Başka hoşuma giden yanları, motor 188 kilo. Çok ağır değil. Ağırlık merkezi de ortaya güzel oturtmuşlar. O yüzden hissettirmiyor. Düzlük. Kusura bakmayın, burada konuşamayacağım. Ah, böyle bir şey işte. Alet 0.9 denmesine rağmen 0.8,5 aslında. Kandırdılar bizi. 847 cc civarında bir şey. 847 cc 8.5'a denk geliyor. O yüzden kanmayın, bu oyunlara kanmayın. 13 litre olması lazım. Ondan sonra söyleyebileceğim bu makineyle ilgili başka ne var? Oo, beygir var. 115 beygir var makinede. 115 beygir. İyi beygir, bayağı beygir, çok beygir. Torku da 88 Nm tork.
Yani o da iyi. Normal bir 600'lük supersport makinede işte 65 ila 75 arası bir Newton metre tork olur. Hani bu bildiğiniz 600 RR ve şeylerde, ne bileyim Ninja'larda, 600 RR'larda vesaire makinalarda. Ya ona göre düşünün, 70 var, 85 var. Bayağı anlamına geliyor. Çok anlamına geliyor. Şimdi bu makine teker almaya çalışıyor maalesef. Almamak için uğraşıyorum. Aslında uğraşmıyorum çünkü teker almak yerine patinaj çekmeyi tercih ediyor. Bu arada ikinci viteste bir şey var galiba. Çok fazla kafa sallıyor, garanti. Onun garantisi var. Evet, makine böyle bir şey aslında. Arka tarafta led lambalar var. Güzel yanıyor gece. Yalnız kenardaki küçükler yanıyor. Ortaya bastığınızda stop olarak ana lamba yanıyor. O yüzden biraz küçük lambalar olduğunu söyleyebilirim. Bu makineyle ilgili fazla konuştum. Kısa yapacaktım ben bu videoları ama bu cidden eğlendiğim bir makine oldu. Çok zevkli bir makine. O yüzden biraz fazla zaman ayırmış oldum. Serinin devamında da sizi tekrar bekliyor olacağım. Bir sonraki videoları izleyin. Düşüncelerinizi paylaşın. Muhabbete katılın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Şimdi bu amortisörde bazı ayarlar var.
Adamlar yapmış. Cidden yapmış. Benimkinin 13 sene yenisi.
Bu ayarlar nedir? İşte kaç farklı ayar vardır, ne işe yarar ve hangi durumlarda değiştirilir, onlardan biraz bahsedeceğim.
Ama cidden aşağıda çok güzel ya. Yani ilk gazı açtığınızdaki tepkisi felaket.
Şimdi ilk önce ayarlara geçersek 3 farklı ayar var. Bir tanesi preload, diğeri
Fiyatı ne kadardı bunun acaba ya? 40 bin civarı bir şeydi galiba.